İki yıl önce bugün İstanbul'da hayata veda etti. Rasih abi engin bilgisi, bilgisi, hoşgörüsü ve inanılmaz nezaketiyle kendisine hayran kaldığımız özel biriydi. Kendini öne çıkarmayı sevmezdi. Taviz vermeden ömrünü davasına adamış olmanın erdem, erdemiyle e, mücadele içinde e, hiç umudunu hiç yitirmeden örgütlü kalan e, ve e, kalan bir hayat e, süren e, Rasih abi hayatını kaybettiğinde T K P'nin en yaşlı üyesiydi. Sizleri Rasih Nuri İleri ve getirdiğimiz tüm devrimciler için saygı duruşu. Teşekkür ederim. Önce sözü DİSK eski Genel Sekreteri ve altmış sekizler Birliği Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Eser'e verdim.
Değerli arkadaşlar, değerli yoldaşlar, değerli gençler diyeyim. Bizden sonra iki kuşak sonrası da burada. Ee, Rasih abi benim hani bir abi yoldaş olarak elli yıllık e, bir dostumdu. Hem sendikal alandaki çalışmalardan dolayı hem siyasi Türkiye İşçi Partisi'ndeki çalışmalardan dolayı. Ama Rasih abi deyince şimdi buraya şu hazire denilen eski bir şekilde söylersek şu mezardı. Burada yatanları düşündüğümüzde çok köklü bir ailenin ama hep bu ülke için bir şeyler yapmış, bir ucu Dinolara, bir ucu ilerilere dayanan e, köklü bir ailenin bir parçasıydı. Ve bu aileden benim bildiğim kadarıyla öyle çok farklı insan çıkmadı. Hep bir geleneğin sürdürücüsü olarak çıktılar. Bunun son temsilcisi de Rasih Nuri İleri'ydi. Rasih Nuri abimizdi.
Ben Rasih Nuri abi deyince aklıma önce onun eski tüfeklerin içerisinde ya da eskimeyen tüfeklerden diyeyim onların içerisinde onun son derece yumuşak, insan ilişkilerinde rahat e, bir insan olmasıdır. Ve insanla konuşurken böyle bir kendinizi rahat hissetmeniz olayı vardır. Çünkü bizim eski tüfeklerin birçoğunu da bildiğimiz için onlar da biraz daha sanki rigid, daha bir mesafeli gibi gelirdi bana. Ama Rasih abi esprili, çok rahat, kompleksiz bir insandı. elli yıl diyorum çünkü elli yıl önce altmış yedi yılında ben üniversiteye geldiğimde Türkiye İşçi Partili'de olmuştuk hep beraber. Fi kulübünde de vardık. Sendikalar da oradaydı. DİSK de o zaman kurulmuştu. Ve Rasih abiyle sık sık bir araya gelme imkanımız çıkardı. Hem siyasal olarak ama hem de sosyal ve insani ilişki bakımından. Hep bir ayağı sendikalardaydı. Günlük şey içerisinde de uğrardı. Onun birikiminden ve kültüründen çok şey edindiğimizi, çok şey öğrendiğimizi e, söyleyebilirim. Bu anlamda biraz bir de yayıncılığı vardı. Anadolu Yayınları diye bir yayın evi kurmuştu. Orada da çok e, ilginç kitaplar, çok önemli kitaplar çıkardı. İşte bu sırada Fidel'in de e, ölümünün olduğu bir haftada şey yapıyoruz. O ilginç kitaplardan birisi de Jean-Paul Sartre Küba'yı anlatıyor kitabıydı. Sartre'ın o zamanlar ilk gittiği dönemde gerçekten iyi ve değerli bir çalışmadır o. O gerillaların mücadelesini, onlarla beraber ilişkisini çok güzel anlatıyor. Çok güzel bir kitaptı. Bizim özel bir anımızla ikimizin de çok güldüğü bir şey şuydu. Onun bir de Rousseau'nun İnsanlar Arasında Eşitsizliğin Kaynağı kitabını çıkarmıştı. on iki Mart geldiğimde elinde listeyle adamlar geldi. Benim kaldığım evde Cerrahpaşa'nın altı artık Davutpaşa'daydı. Ee, Mehmet Atay kim benim birkaç arkadaş kalıyoruz. Onlar tut, hemen giyin gidiyorsun. O arada kitaplara bakıyorlar. Sol kitapların çoğunu zaten kamufle etmiştim değişik şekilde. Ama kitaplıkta bıraktığım kitaplardan birisi Jean-Jacques Rousseau'nun İnsanlar Arasında Eşitsizliğin Kaynağı'ydı. Kitapları topluyorlar ona rağmen de ben de şeye e, polise müdahale ettim. Ya bu kitap benim ders kitabım. Üniversitede okurken de o, yapıyoruz. Jean-Jacques Rousseau ayrıca Ruslardan önce filan diye de böyle biraz şey yapınca adam baktı tekrar, dedik kardeşim burada eşitsizlik falan yazıyor. Ben götüreyim de onlar ayırsınlar dedi. Hiç onu anlatırdım, çok gülerdik karşılıklı ona. Yani dedim ki abi soldan önceki çıkardığın kitaplarda bile netameli bir şeyler çıkıyor diye takılırdık. Şimdi e, bizim tabii onun altmışlı yıllarda yetmişli yıllardaki en büyük özelliklerinden birisi, yani koşullar nedeniyle illegal bir mücadelenin içerisinden geldi. Ama e, legal olanak çıktığı zaman da her zaman onu zorlayan birisiydi. İşte Türkiye İşçi Partisi kurulunca onun girme imkanı olduğu için rahatlıkla girdi. Sonra e, Şeydeki ideolojik ayrımlardan dolayı partiden ihraç edildi. Ama bütün onlar olup biterken Rasih abinin özelliği şudur. Bizim solda pek yaygın olmayan bir gelenektir. İnsani ilişkisini hiçbir zaman yitirmezdi. Yani görünce o on beni attı selam vermeyeyim, öteki bilmem ne yaptı yapmayayım diye değil, burnundan kıl aldırmayan bir tip değildi. Onun için çok rahat konuşur ederdik. Oturup bir yemek yediğimizde de o inanılmaz zenginliğiyle doksanıncı yaş gününde birkaç fıkrasını anlatmıştım, anekdotunu, ama onları anlatmak istemiyorum. Burada zaman da almak istemediğim için. Ama dediğim gibi kendisini de çok rahatlıkla eleştirebilen bir insandı. Kendisiyle ilgili de geçmişte ya şunu da biz hatalı yaptık, şunu da biz şöyle yaptık e, diye davranabilen birisiydi. O bakımdan da daha son yıllarına kadar tabii solun hem arşivi hem de belleğiydi aynı zamanda. İşte bu tip insanlar, işte Sabahattin Ali'nin kaçma olayından tutun bir dizi bir takım şeyler olduğu zaman solda her ne kadar eleştirseler bile yardım edilecek ya da yapılacak bir şey varsa önce Rasih Nuri'ye danışılır. Rasih Nuri'nin adeta bir muhtemet gibi onunla davranılırdı. Böyle bir özelliği de vardır.
Güvenilir.
Çok güvenilir bir insandı. Ve tabii onun kapatılan Türkiye İşçi Partisi'nin, hiç unutmuyorum, galiba İstanbul il binasında şey kalmış, e, tabelası kalmıştı. O kapatıldı. Onu görünce o tabelayı da alıp eve götürebilecek kadar her şeyi saklamaya çalışan bir insandı. İnşallah o bütün o arşiv çok daha güzel şeyler için kullanılıp yararlı hale gelebilir. Şimdi böyle bir mezar e, başı konuşmasında çok fazla değişik şeylere girmek istemiyorum. Ama biz bu geleneği geçen yıl yapamadık. Sürdürelim diyorum. Hiç olmazsa birbirimizi de görüyoruz. Sonuna kadar onun kendi deyişiyle komünist denmesi yetiyordu ona. Sonuna kadar komünist olarak yaşadı. Komünist olarak devam etti. Her zaman bize birikimleriyle çok katkıda bulundu. En ufak bir şey olduğunda hemen telefon ettiğimizde onun şeyini verirdi. Bir de bir noktayı daha anlatmak istiyorum. Atatürk ve Komünizm kitabı çıktığında o kitapta hep bizde solun e, derhal o, o, ortak şeyi şudur. Vay işte Mustafa Kemal de Mustafa Suphi'yi öldürdü ya da T K P'leri öldürdü şeyinde o kitabında ve sonraki gelişmelerde ısrarla Mustafa Kemal'in böyle bir şeyde olamayacağını, yapamayacağını anlatmıştı. Ve sonunda bu sene çıkan kitapla beraber de o gerçek de ortaya çıktı. Enver Paşa'nın mektuplarını yayımladı ee, Murat e, Bardakçı. O Bardakçı o kitabında da e, Enver Paşa'nın bir mektubunda Trabzon'da kendisi için böyle bir şey yapılmasına, tabii böyle olsun istemezdim, üzüldüm ama benim için böyle bir şey yapılmasını, yani Mustafa Suphi'lerin boğulmasını, yapılmasını da beni sevilmemden dolayı hoşuna gittiğini söyleyen bir mektup da var. Bu da işi iyice belgelemiş oldu.
Bir komünisti, aynı zamanda bir Kemalisti de diyebiliriz. Çünkü Cumhuriyete sonuna kadar savundu. Şimdi düne kadar Cumhuriyeti savunmayan, burnundan kıl aldırmayanlar da Cumhuriyet'in ne demek olduğunu, laikliğin ne demek olduğunu, sanki Mustafa Kemal zamanında yaptığı devrimler için oy, oylama yapılacakmış gibi düşünüp demokrasi numarası çeken liberaller şimdi içeride yattıkları zaman bile, söylemek istemiyorum arkalarına bir şey ama onlar bile Atatürk Atatürk demeye başladılar. Ama bu mesele artık çok değişik yerlerden buralara geldi. Bizim hep en büyük şeylerimizden birisi bu belleksizliğimiz, kendi tarihimizi kendi realitesi içinde değerlendirememizdir, değerlendiremememizdir. Bu anlamda da Rasih Nuri İleri abimiz her zaman Cumhuriyet'in ne demek olduğunu, o işte aile içindeki genelde gittiği için laikliğin ne demek olduğunu, bunun ne anlama geldiğini de çok iyi anlattı. Yazdıklarıyla anlattı, konuştuklarıyla anlattı. Bütün belgesellerde bu, bu, bu da vardır. Keşke bizim sol kesim de bir bütün olarak onu dinleseydi. Anti-Kemalist oldukça daha çok komünist olacaklarını sanmasalardı. Teşekkür ederim. Gelen arkadaşlara da teşekkür ederim burada.